Yaklaşık 30 hektarlık bir arazi üzerinde bulunan işletmemizin içerisindeyiz. Burada Gala, Fuji ve Scarlet Spur çeşitleri elmalarımız bulunmakta. En son kalan çeşidimiz şu anda hasadında Fuji çeşidimiz var. Bu çeşidimizin hasat skala değerlerini inceledik. Yaklaşık olarak bir hafta 10 gün sonra buranın da tam olarak hasat dönemi geldiği gözükmekte. Nişasta parçalanmaları istenilen seviyelerde. Şeker seviyeleri 15 civarına yaklaşmış. Renklenme ile alakalı çok az bir renklenmeyi daha kazandığımızda istediğimiz kriterleri yakalamış olacağız. Yaklaşık 9 aya yakın bir süredir gözetimimizde bahçe, yani bu sene için budamasından itibaren Nisan döneminde çiçeklenmesi, onun arkasında yapılan çiçeklenme dönemi uygulamaları, fosfor, çinko, bor, akabinde ciberelik asit uygulamaları ve bunu takip eden dönemlerde azot, fosfor, potasyum, deniz yosunu, amino asit takviyeleriyle bu döneme doğru gelmiş bulunmaktayız. Şu an için iç sulanmasıyla alakalı bir problemimiz görünmemekte. Meyve sertlik değerleri istediğimiz seviyelerde. Umarım sıkıntısız bir hasat geçiririz diye ümit ediyoruz. Tahminimize göre şu ana kadar Fuji hariç 700 tonun üzerinde bir hasat yapıldı. Toplamda 1000-1200 ton civarında bahçenin tamamında hasat yapılmış olacak. Dekar 6 hektar 60 ton gibi bir verim yakalamış olacağız burada.